Sizlerle Minecraft oynayacağım. Arkadaşlar, Minecraft'ta bugün sizlerle beraber yeni dünya oluşturacağız. Evet. Bir dakika, oynaya basalım. Şimdi yeni dünya oluşturuyoruz. Arkadaşlar, bayağı kasacağım. Elmas alacağım, şey alacağım. Girdik arkadaşlar. Evet. Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayacağım. Arkadaşlar, ablam için özür dilerim. Ablam ses yaptı geçerken. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Ablam dedi. Yemin ederim ablam dedi arkadaşlar. Çok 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 özür dilerim. Bu ilk video. Evet arkadaşlar.
Yeniden başlayalım. Beraber değil.
Evet arkadaşlar. Giriyor. Hı hı. Şimdi arkadaşlar Minecraft hep oynuyorum ben. Ana, bu ne lan? Arkadaşlar. Bu ne? Nerede doğdum?
İbrahim.
Aşağıda bir portal var.
Annemle video çekiyor.
Arkadaşlar, özür dilerim. Ablam yaptı. O maymun ablam arkadaşlar. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, ablam için özür dilerim. Ablam gelip beni videomu yaptırmıyor. Ölüyorum arkadaşlar ablamın yüzüne ya. Arkadaşlar, ölüyor adam. Ablamın şimdi odun kırmaya gideceğim. Şimdi abla git. Arkadaşlar, hiçbir yerde odun yok. Odun nerede? Bilmiyorum. Odunlar, odunlar. Bu ne lan? İşte böyle hiçbir şekilde de. Bataklığa geldik ya. Yani buraya ne işte? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Na na ni na nay. Nay nay. Gidiyorum gündüz gece. Na na ni na nay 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 na na nay. Arkadaşlar, gittik. Sonra yemek bulmamız lazım. Çok acıktım bir de arkadaşlar. Acıktım ya. 2 değil 3 mü? Tavuk nerede? Orada. Bye bye aşkım. 4, 3, 5'te öldü.
Elimle vuruyorum ya arkadaşlar. 3, 4, 4'te vurmuş. Çok özür dilerim.
Kendi
Evet arkadaşlar, gidiyorum.
Hadi hadi.
Arkadaşlar, ablam yaptığı için çok çok özür dilerim. Ya arkadaşlar, bir dakika. Ya sussana.
Çıkma, Roblox oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Şey oynayıp üzerine tıkla, ben geliyorum. Saklambaç oyna işte, daha iyi olur onda. Hadi giriyorum.
Sanki şey açtım bir çocuk.
Ben video yapayım mı? Yoksa sen başla. Dur lan, girmeden.